İçinde sizi özledim falan gibi bir şey geçsin.
Sizi ha dediler zamanla hep sizi özlemişimdi ben olsun.
Kestik. Kabiliyeti yok. Ver bir fa diyez.
Ne?
Seyirciye dansıyla birlikte gösterin. Ne kadar coşkulu olduğunu ve onları ne kadar özlediğini.
Sana diyor dansınla. Ben de çok heyecanlandım şu an.
Müzisyen arkadaşım sen de eşlik et dansa.
Ne bu?
Seyirciye sizi ne kadar özledik. İyi ki geldik. Harikasınız. Allah da sizi kavuşturduğu için şükürler olsun dansı yap.
Dansın tarzı bu mu?
Bu ama kulağa da
Bir daha söyleyin ben yapacağım söz. Aynen bir daha.
seyirciye sizi çok özledik. İyi ki de geldik. Allah da sizi bize kavuşturduğu için şükürler olsun dansı yap.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Müzisyen arkadaşım birlikte.
Gitmedi ki. Bu yapmıyor ki ya.
Arkadaşım sen gereğinden fazla hızlı yapıyorsun.
Ha.
Kestik. Arkadaşım ayağa kaldırıyorsun, havada kalsana adam görsün seni.
Beni tebrik ediyor. İyi yaptın.
Öbür ayağında kaldırıp havada kal 4 santim.
İkisi de havada. O zaman
Müzisyen arkadaşım havaya zıpladığını görebiliyor musun?
olmuyor. O zaman mecburen desteği devreye sokacağım. Hayır. Tut beni. Şu anlamda yani ya. Sen aklın nereye gidiyor ki ben anlamıyorum. Çok ayıp.
Arkadaşım kes. Durdur müziği. Arkadaşım insanlar seni gördükleri için mutlu olacakları bir şey yapmadın onlar için. Zaten pasta, kurabiye, çikolata getirmemişsin.
Ya param yok diyorum ya.
Arkadaşım bu bahane değil.
Nasıl bahane değil ya. Herkese borç.
Çalışana Allah verir.
Ya işte vermiyor. 3 senedir imanımı gevrettiniz yani. Ve yok işte herkese borcum var. Size internetten mail atacaktım. İnterneti kesmişler evde. Çünkü ödeyemedik yani. Ben de öyle yazdım attım. Geldiyse bilmiyorum.
Arkadaşım para mevzu bahis değil.
Değil tabii ya. Maksat gönüller bir olsun ya.
İsteyen parayı bulur. Dans yapamıyorsun. Müzikle hoş bulduk diyemiyorsun. E ne yapacağız seni?
Beni yollayın gideyim ben eve gideyim ya. Daha zaten kendime gelemedim.
Sen parayı hak etmek için hiçbir şey yapmadığını ispatladın.
Sağ ol.
Sana para kazandırmak için türlü yollar denedim.
Ben burada öleceğim bir gün ya. Vallahi billahi böyle inme gelecek bana.
Hala alışamadın mı bana ya?
Alışamadım, böyle zımparalayan bir kadın ilk defa denk geldi bana yani. Teri almıyor, ter bezini alıyor.
Ben senin gibi değilim, sanat yapıyorum burada.
Suzan kelini de al.
Onun canına minnet zaten.
Arkadaşım bu sezon parayı hak etmek için ne yapacaksın bize söyle.
Çok çalışacağım. Bu sezon çok bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum.
Ne tarz hareketler?
Ne istiyorsanız o. Ya emir demiri keser yani. Ben emire alışığım.
Tamam, git köşeye.
Aha.
Sol en arkaya git.
Ya tam olarak onu kastetmedim. Yani hani biraz fikir teatisinde bulunursak, düşünceleri paylaşırsak belki çok daha güzel olumlu sonuçlara varabiliriz diye düşünüyorum.
Arkadaşım. Sol en arkaya git.
Aa.
Arkadaşımın geliş müziğini çal. Geliş müziğiyle gel. Bu sezon para kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım ve son bölüm 100 milyon alacağım diye söyle seyirciye.
Bir de son bölüm.
Arkadaşım az önce 20 lira vermedi mi çocuk? 100 lira da son bölüm vereceğiz. 5 katı.
Ya arada 3-5 ay boş mu geçiyor yani?
Arkadaşım gel, ne diyorsam onu yap. Artistlik gel. Çok paran varmış gibi.
Ya yok işte, tabiatıma aykırı ya.
Arkadaşım varmış gibi gel.
Onu montajda şey yapamıyor musunuz yani?
Yapamıyoruz.
3D falan.
Çok paran varmış gibi gel. Para o kadar çok ki unutmuşsun para lafını.
O zaman arabayla geleyim.
Gel.
Normal arabayı dışarıda bırakıyorum. Mütevaziyim. Para var ama çok da mütevaziyim. İnmişim.
Ben de para denizde kum gibi falan.
Ben para denizde kum gibi ama bu sezon sonunda alacağım 100 milyona taktım yani. O yüzden her yerimden ter akacak. Ben inatla çalışacağım yani. Çok eğleneceğiz ya Resulallah.
O yüzden
O yüzden şimdi sizlere çok meşhur bir sanatçıyı...
şimdi
Var mı sanatçı falan? Yok değil mi?
yok.
Yok, ben attım o zaman.
Şimdi bu parayı kazanmak için, hak etmek için içeri gireceğim.
Çırılçıplak çıkacağım. Artık herkes kameraları açsın. Bu parayı hak etmek için çok çalışacağım. Şimdi içeri gireceğim. Birazdan da geleceğim. İnşallah burayı havalandırırlar da 3-5'iniz ölmezsiniz yani. Çünkü ben söz veriyorum size, havalandıracağız.
Söz ver seyirciye.
Söz. Hadi bakalım, hemen geliyorum.